Seni ilk gördüğümde gebertmeliydim. Ama aklım kızımda kalır diye yapmadım.
Baba yapma ne olur yapma.
Bırak şunu!
Teklifinizi kabul etmiyorum.
Kendi yediğin haltı yok sayıp benim yaptığıma mı takılıyorsun?
Artık bu konu bir daha açılmamak üzere kapansın.
Benim duygularımla oynayamazsın. Abim miyim ben senin? Babam mıyım ben senin? Benden başka kime zaaf gösterdiğimi gördün? Sana yazıklar olsun.
O ne demek şimdi, ben anlamadım.
Yoldayım. Efendim biz eskiden beri tanışıyoruz. İlkokul arkadaşıyız. Benim. Halil İbrahim.